Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle çağla badem salatası yapacağız. Bunun için neyimiz var? Şöyle gördüğümüz gibi bademlerimiz var. Biraz da kuru bademim var, çileğim var, semizotum var ve taze nanem var. Biraz da kuru kayısım var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, şimdi hemen çileklerimi doğruyorum. İstediğiniz kadar parçalayabilirsiniz. Büyüklük, küçüklük size bağlı. Şöyle aynı şekilde semizotlarımı isterseniz yaprak yaprak, isterseniz dalıyla da doğrayabilirsiniz. Bademlerimi şöyle uzun uzun doğrayacağım ben. Dilerseniz çekirdeğini kullanabilirsiniz veya çıkarabilirsiniz. Harika bir salata oluyor. Bu arada da torunum gördüğünüz gibi sesleniyor bize. Nanelerimiz var. Büyük yapraklarını ikiye bölüyorum. Küçük yapraklarını direkt öyle koparıp koyuyorum. Evet, bu şekilde ve kuru kayısılarım var. Ben şimdi bunların hepsini doğrayayım. Daha sonra beraber olacağız tekrar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bütün malzemelerimizi doğradım. Kuru bademlerimizi de koyduk, kayısılarımızı da. Şimdi üzerinden biraz tuz, çok fazla değil. Zeytinyağımız var. Bunlar size bağlı, ne kadar isterseniz. Ve nar ekşimiz var. Nar sosu, nar ekşisi çok yakışıyor. Mutlaka kullanın. Çok da güzel diyet bir salata oluyor. Tam bir bahar salatası. Evet, şöyle gördüğünüz gibi harika oldu. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Videolarımı beğeniyorsanız desteklemeyi ve arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın lütfen. Bunlar benim için çok önemli. Şimdiden destekleriniz için teşekkürler.